Evet. Bir market alışverişi arkadaşlar. Başlayalım hemen. Şunu buldum. Red Bull'un elmalı ve incirli. Bir denemek istedim. Tadı güzel olacağını zannetmiyorum ama bakalım. Bir tane süt. Bir tane tereyağı. Markus, bunu hemen vereyim. Çünkü er, erimiş artık. Schatz, kann ich dir jetzt gleich geben? Das ist Butter, die schmilzt.
Schatz, ich kann.
Nur in den Kühlschrank tun, Dankeschön. Ondan sonra şöyle bir tane sarımsak arkadaşlar. Yani suyun içinde ben bunları yani bıraksalar bütününü bir kerecikte yerim. Ama ben böyle yarısını kadar bir günde yiyorum. Öbür yarısını başka bir <laughs> gün yiyorum. Acı sosla beraber. Ondan sonra Türk bakkalına gittik. Yani bunlar sadece Alman bakkalından. <coughs> Ondan sonra Türk bakkalında böyle Çin yemekleri vardı arkadaşlar. Bunları ben çok seviyorum. Hele iş yerine falan götürmek için. Ee, üç tane veya dört tane aldım. Şöyle üç. Ondan sonra böyle kavrulmuş bir tane susam aldım arkadaşlar. Hem böyle poğaçaların üstüne hem de e, simit, gevrek yaptığım zaman koyacağım. Kendim kavurmam gerekmiyor yani. Şöyle Charleston tatlı biber. Ondan sonra şurada dört tane gevrek var. Göstereyim. Şöyle. Ondan sonrasına bizim bu oturduğumuz şehir için, kasaba için pasta yapmam gerekiyor. O yüzden şöyle Speisequark, Türkiye'deki süzme yoğurt gibi biraz daha bir başka. <clears throat> Şundan aldım arkadaşlar. Şöyle rulo çikolatalı. Bu hafta sonu gene Berlin'den arkadaşlarım gelecek. Oturduğumuz zaman böyle bir şeyler yeriz. Şöyle bir tane Öncü markasının domates salçası. Ondan sonrasında bir tane şöyle tutam e, maydanoz. Ondan sonra şunun dördüncü. Ondan sonrasında şurada iki kilo et, e, et dediysem kıyma arkadaşlar. Fiyatını görüyor musunuz? Bakın. Aa, iki kilo iki yüz seksen dört gram. sekiz doksan dokuz galiba. yirmi elli üç. Evet. Fiyatı iki kilo kıyma. Ondan sonrasına şöyle um, karışım. Bunlardan bayağı bir aldık. Bir dakika.
Şöyle günlük taze yufka arkadaşlar. Beyaz peynirle falan börek yapacağım. Ondan sonra şunları gördüm. Çok hoşuma gitti. Hazır lahmacun hamuru diye. Ama ben bunları lavaş niyetine yiyeceğiz. Böyle Çin, Çin değil, Meksika yemekleri olur ya. Öyle düşündüm. Ondan sonra iş yerinden arkadaşım dedi ki bana Türk bakkalından birkaç tane çikolata getir. O yüzden iki üç tane şöyle şeylerden aldım arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Bir dakika. Bakın şöyle bir tane Özen Süt markasından lor peyniri. Umarım e, zannettiğim çökelek gibi yarın biberli çökelek yapmak istiyorum. Ondan sonra şunu Öncü markasının tatlı biber salçası. Şöyle bir tane hoşbeş fındıklı kremalı gofret. Aynı hoşbeşin um, kakaolu kremalı kakaolu gofreti arkadaşlar. Fiyatlarını falan yazıyorum değil mi? Bir, iki, üç, dört, beş, altı oluyor. altı tane, temin de bir tane göstermiştim bunlardan. Ondan sonra Ege Türk'ün fıstıklı sığır salamı arkadaşlar. Şunu buldum ve muhakkak denemek istedim arkadaşlar. Tahinli katmer diye. Sanırım sadece ısıtırız. Ondan sonra bir, bir tattımlık yani bir deneriz gibisine. Ondan sonrasına bir tane harika markasının ev mantısı. Eve geldiğimiz zaman, yani ben eve geldiğim zaman çabuk çabuk bir şey yapmak için arkadaşlar süper oluyor. Bir tane acılı sucuk Efe Paşa'nın. Ondan sonrasına şurada iri pilavlık Duru markasının şeysi bulguru arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Duru markanın iri pilavlık bulguru. Bir tane bayağı bir güzel büyük nar aldım arkadaşlar. Ondan sonra şu benim için hakiki koyun peyniri. Bu sefer başka bir tür kaymak aldım. Afyon Premium kaymakmış arkadaşlar. Yörem markasının. Şöyle bir tane daha. Şurada iki tane oldu. Ondan sonra <clears throat> çiğdem. Çiğdem arkadaşlar iki paket. Evet, burada dört tane misket limonu var ve bir tane zencefil var. Bir paket um, karabiber toz. Ondan sonrasında şunu iş arkadaşım için aldım. İki. Bir şey buldum. Tek kalmıştı. Dedim ki ben bunu bir denemem gerekiyor. Çünkü Türk market alışverişlerinde, yani Türkiye'den um, market alışverişi izlediğim zaman sarımsaklı mayonez hep görüyordum ve tek kalmıştı. Onu hemen kaptım arkadaşlar. Sanırım aioli gibi bir şey ama denememiz gerekiyor.
Bir tane tereyağı. Tereyağını ben her seferinde pilavımda kullanıyorum. Bulgur pilavımda ve pirinç pilavında. Ne bileyim, yapmaya başladığım an tereyağıyla yaptım ve o zamandan beri hep tereyağıyla yapıyorum arkadaşlar. Bir şey daha var. Bir tane limon sosu. Şöyle bir şey. Ondan sonrasında bir şey daha var. Şöyle bir tane karam gurme gofret. Evet, bu kadar.